Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. 24 parça etiketli baharat seti, 65 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 140 lira. Masa örtüsü, 160 a 250 santim ölçülerinde, 95 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Yüsü beyaz desenli hasır sepet seti, 170 lira fiyatı. Fitilli çift kişilik yorgan, 400 lira. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira. 6 parça dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam 290 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199. Desenli döküm cezve, 120 lira fiyatı. Nostalji görünümlü düdüklü demlik, 3 litre kapasiteli arkadaşlar, 420 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199. Farklı renklerde 6 kişilik kahve fincan takımı, 199 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Paşabahçe 18 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 320 lira fiyatı. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2700 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 80 lira fiyatı. Küçük boy yapay orkide, 24 lira fiyatı. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Altı bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. 360 derece dönebilen ve altı bölmeli saklama kabı, 290 lira fiyatı. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 240 lira fiyatı. Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı, 29 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Lava bölmeli döküm tava, 699 lira. Nako ebruli el örgü iplikleri, 22 lira fiyatı. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Meyve desenli kase, tanesi 35 lira. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. 4 katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, 300 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Yemek takımı, 24 parça krem renkte, 550 lira fiyatı. Beli lastikli eşofman, 200 lira. Beyaz banyo paspası, 80 lira. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. Kek kalıbı kek kapsülü, 75 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyat. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. 13 parça baharat seti, arkadaşlar toplam 135 lira fiyatı. Kili plastik saksıda yapay ağaç, toplam 30 lira fiyatı. Karaca ahşap tepsi, 36 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. Dörtlü su bardağı seti, 90 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Kartopu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 95 lira. Üçlü kadeh çan çiçeği seti, toplam 90 lira. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. Ahşap desenli ve çizgili beşli banyo seti, toplam 280 lira fiyatı. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, 140'a 180 santim ölçülerinde, 95 lira. Modern makine dokuma halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 265 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf ve bir adet yastık kılıfı, 130 lira fiyatı. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, 549 lira fiyatı. Paşabahçe borcam yuvarlak tencere, kırmızı kapaklı, 145 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. Atılı desenli pasta tabak seti, toplam 40 lira. Yoğurt ve mayalama örtüsü, 99 lira fiyatı. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 45 lira. Hijye Air Fryer, 5 litre yağsız fritöz, 2500 lira. Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 799 lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Satranç takımı, 135 lira fiyatı. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira.
Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 999 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Bayan kışlık puantiyeli pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 320 lira fiyatı. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. %100 pamuklu ve kapitoneli sıvı geçirmez alez, 160 lira. Ahşap saat, 45 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Yedili metal standlı porselen baharat takımı, 200 lira. Dörtlü su bardağı seti, 90 lira. Leke tutmaz ve kumaş görünümlü masa örtüsü, 45 lira. Çift kişilik nevresim seti, 160 lira fiyatı. 6 adet vakum kapaklı, akrilik lüks kırılmaz saklama takımı, 80 lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 45 lira. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 420 lira fiyatı. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 440 lira fiyatı. Emsan 4 parça cezve seti, 249 lira. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 1250 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, 29 lira fiyatı. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, 99 lira. 11 parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam 1650 lira. Bisiklet yaka düğmeli hırka, 160 lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 95 lira. 16 parça akşam yemeği seti, 4 kişilik servis seti, 490 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 215 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 40,5 lira. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam 80 lira. Emaye kahve ve süt demligi, 1.2 litre kapasiteli, 399 lira fiyatı. 200 adet renkli muffin kek kalıpları, 50 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 95 lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. 6 adet dikdörtgen kare bardak seti, toplam 100 lira.
9'lu vakumlu ve standlı baharatlık, 300 lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 160 lira. 6 parça çelik kulplu emaye güveç seti, 250 lira fiyatı. Masa örtüsü, 160 a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Yıkanabilir ikili banyo halısı, 75 lira fiyatı. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Kili pamuklu yıkanabilir banyo halısı, 80 lira fiyatı. 6 parça granit sahan seti, 160 lira fiyatı. 3 adet çok amaçlı kare sofra bezi seti, toplam 95 lira. Çift kişilik yorgan, 400 lira fiyatı. Ekmek kutusu, 129 lira. Paşabahçe 8'li meşrubat bardağı seti, 140 lira fiyatı. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. Desenli pizza tabağı, 30 santim boyutunda, 49 lira fiyatı. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 580 lira fiyatı.